Duygularım tamam. Güzel duygu.
Makbule sizi affetmeyecek Burhan Bey.
Ya sen niye fırtlayıp çemkiriyorsun bana?
Bundan sonra benim adıma kuzinim Aslı konuşacak Burhan Bey.
Makbule ablam kendini koruyamıyor. Sizin yüzünüzden iş göremez hale geldi. Onun için bundan sonra Makbule ablamla ilgili konularda benle muhatap olacaksınız.
Ya ne demek şimdi bu? Sen iki aşığın arasına mı giriyorsun yılan dilli, sinsi bakışlı?
Ama siz de beni pardon.
Bir dakika Makbule abla, sen niye giriyorsun konuya ya? Sen gir içeri. Unutma ki bu konularda ben senden çok daha tecrübeliyim. Ne konuşuyoruz biz sabahtan beri?
Bundan sonra sen muhatap olacaksın. Ben muhatap olmayacağım Burhan Bey'le.
Hah?
Tamam, peki.
Kabahatiniz affedilemez Burhan Bey. O pasta ne?
Makbile'ye yaptım mahvetsin diye.
Ah. Ver pastayı.
<laughs> Bir o zaman hadi.
Bir pastayı size affedeceğimizi zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Deli mi ne bu? Nedir duygular değişken? Gideyim. Ondan sonrasında da zaten zayıf ve narin olan vücudum Makbile ile ayrı kalmaya dayanamayarak bağışıklık sistemim çöktü. Ve soğuk alma <coughs> algınlığı büyüyerek büyüyerek bu hale geldi.
Ay!
Bir dakika Makbule abla, bir dakika. Ay biz ne yapalım Burhan Bey? Hayır, kalıcı bir ilişki olsaydı bir çorba yapardık ama. <laughs>
Vallahi çok güzel.
Ama zannederim ben verem oldum. Makbile'nin yanlış anlamasından ötürü yataklara düştüm. Bu bir ince hastalık. Belirtiler bunu gösteriyor.
Allah korusun ya.
Ay bir dakika Makbule abla. Burhan Bey, bir kere ince hastalık böyle olmaz. Siz gayet iyi görünüyorsunuz. Ayrıca da öğle tatilinde sizi kebap yerken gördük.
Son yemeklerimde <coughs> sevdiğim şeyleri istiyorum. Az zamanım kaldı. <coughs> Bunu hissediyorum. <coughs> Anam, Ana! Kan tükürüyorum ya.
Ay gidiyor adam.
Ay bir dakika Makbule abla sakin ol. Ver mendili.
Ne?
Ver mendili.
Ne ya?
Versene mendili.
Bırak ya! Bırak beni beni!
Ya dur artık.
Ay evet, biber salçası. Üç kuruş verip elime bir domates salçası alsaydınız Burhan Bey. Bunun kokusu o kadar bariz ki buradan böyle geliyor.
Ya sen defol gitsene ya hayatımdan! Defol! Kazulet gibi önümde duruyorsun iki saattir. Biz burada kesişiyoruz. Sen, senin yüzünden iletişimi bir türlü kuramıyoruz. Defol git ya!
Makbule abla, sen arkadan arkadan çaktırmadan Burhan'ı mı kesiyorsun?
Yok vallahi öylesine yani gö- gözüne gözüne bakıyordum ki hani ince hastalık ya gözleri sararmış mı gibisine.
Hı, o sarılıkta olur. Gir içeri.
Tamam, tamam.
Gir içeri. Burhan Bey, bundan sonra Makbule yok. Eğer ilişkinizi kurtarmak istiyorsanız direkt benle muhatap olacaksınız. Makbule ablanın iş yapamadığı başka bir dönem yaşamak istemiyorum. İnce hastalıkmış.
Biber salçası mıymış bu ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.